Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle yine çok ilginç ve şaşırtıcı bir deney yapacağız. Hazırsanız malzemelerimizi söylüyorum. Bir tane kurşun kalem, biraz ip, poşet, şeffaf bir poşet ve kazaları önlemek için altına koymak için bir leğen, biraz da suyumuz var. İlk önce poşetimizi dikkatlice açıyoruz ve içine su dolduruyoruz. Evet, suyumuzu poşetimize doldurduk. Şimdi ağzını bir güzel bağlıyoruz. Evet, suyumuz doldu. Poşetimizin içinde bizi bekliyor. Acaba neler olacak? Şimdi bu iple de ağzını bağlayabilirsiniz ama benim poşetim büyük olduğu için ipe gerek kalmadan kendimi bu şekilde bağlayabildim. Kalemimizi alalım ve dikkatli bir şekilde buradan sokacağız ve karşıdan çıkarmaya çalışacağız. Acaba suyumuz dökülecek mi yoksa bizi şaşırtacak mı? Evet, gördüğünüz gibi delindi poşetimiz, kalem içine ilerliyor. Bakın ilerledi, hala su dökülmüyor. Karşıdan çıkartacağım. Evet. Bakın gördüğünüz gibi poşet delindi ama suyumuz dökülmüyor. Çünkü delik oluştuğunda buradaki poşet kalemin etrafına sıkıştı ve onu tıpa gibi korudu. Bu işlemi önce kalemi batırıp su koysaydık aynı işlevi görmezdi ve suyumuz dökülürdü. Ama öncesinde su doldurup sonrasında kalemi sokarsak bu şekilde sihirli bir oyuna, sihirli bir deneye dönüşebiliyor. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.